Kemer, Akdeniz kıyısında Antalya'ya kırk kilometre uzaklıkta olan bir ilçedir. seksenli yılların başına kadar küçük bir köyken son yirmi sene içinde açılan tesislerle Türk turizminin en önemli merkezlerinden biri haline gelmiştir. Kemer'in başta gelen çekiciliklerinden birisi doğal güzelliğidir. Deniz, orman ve dağlar bir noktada birleşmektedir. Denizin berraklığı, ormanın yeşilliği, deniz dalgalarının çam ağaçlarına kadar uzanması ve çam ağaçlarının plajlarda gölgelik olarak kullanılması oldukça çekici bir manzara oluşturmaktadır. Yat limanı, Kemer'in büyülü güzelliğini, gizli kalmış koylarını ve eşsiz doğal manzaralarını izleyebileceğiniz yat turlarının da başlangıç noktası. Kemer'den yola çıkan tekne turları eşsiz güzellikteki Akdeniz'i gezerken rotaları içerisinde Antalya'nın en güzel koylarına da uğramaktadır. Bu turlar sırasında geçmiş çağlarda Anadolu'nun önemli liman kentlerinden biri olan, barındırdığı tarihsel değerler, ağırladığı karetta karettalar ve muhteşem doğasıyla Olimpos, deniz, doğa ve tarihin iç içe geçtiği tatil cenneti Tekirova gibi benzersiz güzellikteki koylar da bulunmaktadır. Bu turlar sırasında teknelerde birbirinden eğlenceli aktiviteler düzenlenirken, demir atılan koylarında konuklar kendilerini Akdeniz'in eşsiz güzellikteki sularına bırakıyorlar. Faselis, Antalya'ya altmış kilometre uzaklıkta, Tekirova'nın hemen yanı başındaki antik bir kenttir. Kent, milattan önce altı yüz doksanda zengin ormanlık bölgeye yakın oluşundan ötürü Rodosluların bir kolonisi olarak kurulmuştur. Burası limanlarıyla ünlü bir kent olup bunların en büyüğü yarımadanın güneybatısındakidir ve bu limanın girişinde iki yüz metre uzunluğunda bir de mendirek vardır. Bugün bu mendireğin büyük bir bölümü sular altında kalmıştır. Faselis'i kuşatan surların kalıntıları yarımadanın güneybatısında görülmektedir. Bizans devrinde de onarılan surlar eski özelliklerini hemen hemen bütünüyle yitirmiştir. İmparator Hadrianus'un kapısının kalıntıları da caddenin batısındadır. Cadde boyunca sıralanmış dükkanlar, onların arkasındaki karmaşık planlı yapıyla hamam ve cimnazyum oldukça iyi durumdadır. Milattan sonra üçüncü yüzyılda yapılmış hamamın sonraki dönemlerde de kullanıldığı açıktır. Agora hamamın güneyinde olup meydana büyük bir kapıyla açılır. İmparator Hadrianus döneminde yapıldığından ötürü de Agora'ya imparatorun ismi verilmiş olup caddeye bakan duvarlarına heykeller yerleştirilmiştir.
Tiyatro, yarımadanın üzerindeki tepeciğin en üst noktasında olup batıya doğrudur. Milattan sonra ikinci yüzyılda tarihlenen tiyatronun Helenistik bir yapı üzerine kurulup kurulmadığını anlamak için elimizde yeterli bilgi ve belge yoktur. Yaklaşık bin beş yüz iki bin kişilik bir kapasiteye sahiptir. Hem kente hem de denize hakim olan tiyatroya ana caddeden taş merdivenlerle çıkılmaktadır. Ekopark içerisinde çok sayıda şifalı bitki, kaktüs aileleri, egzotik ağaçlar flora dokusunu oluştururken çok çeşitli yılan, iguana, dev kertenkele, kaplumbağa ve amfibi türdeki aynı doku içerisinde yaşamlarını sürdürmektedirler. Ayrıca dünyanın sayılı birkaç dev yılanı da Ekopark'ta yer almaktadır. Parkta eğitimli papağanlar, tavus kuşları, sincap türleri, kuğular, tavşan türleri ve iri deve kuşları yer almaktadır. Antalya'nın Kemer ilçesindeki iki bin üç yüz altmış beş metre yükseklikteki Tahtalı Dağı'na İsviçre ve Türk ortaklığıyla kurulan teleferik, Avrupa'nın tek parçalı en büyük teleferiğidir. Turizme yönelik hizmete başlayan teleferikle Kemer bölgesine yeni ve alternatif turizm olanakları da her geçen gün artmaktadır. Bu sayede bölgede yaz turizmiyle birlikte kış turizmi de hız kazanmaya başlamıştır. Kemer ve Faselis'i geçtikten sonra aynı istikamette bir saat daha gittikten sonra Ulupınar tabelasıyla karşılaşıyorsunuz. Yemyeşil bir yamaca kurulmuş bu yerde altınızdan buz gibi sular akarken ılık bir rüzgar eşliğinde siz de yemeğinizi yiyorsunuz. Kemer'den Toroslara günübirlik cip safari turları bu konuda uzmanlaşmış acentalar tarafından organize ediliyor. İster tek cip kiralayabilir, isterseniz yirmi otuz araçlık bir konvoya katılabilirsiniz. Bazı acentalar gidişte dere kenarında mola verip dönüşü Olimpos üzerinden yaparken diğerleri dere sularında serinlemeyi dönüşe bırakıyorlar. Dere üzerindeki köprü ayakları Likya döneminden kalma ve Trabzonlu taş ustaları tarafından yeniden yapılmış. Kışın coşan derenin su seviyesi yola kadar yükseliyor. Kemer bir tarih şehri olmasıyla birlikte dünyanın en güzel plajlarına ve en temiz denizine sahip olan ender beldelerden biridir. Temizliğin ve güzelliğin resmi belgesi olan mavi bayrak Kemer'in birçok plajında bulunmaktadır.
Kemer'de parasailing, jet ski, kano, deniz bisikleti, sürat teknesiyle yapılan ringo, banana, su kayağı, wakeboard ve kenneboard gibi su sporları yapılabiliyor. Bu sporların heyecanına kendini kaptıran konukların tek yapmaları gerekense can yeleklerini giymek ve eğlencenin tadını çıkarmak. Ay Işığı Parkı'nın giriş kapısının hemen solundan marinanın bahçe duvarlarının yanındaki yoldan ilerleyerek yaklaşık beş dakika içinde Yörük Parkı'na ulaşılıyor. Parkın içinde yer alan Yörük kültürüne ait otantik doku kendisini hissettiriyor hemen. Yörük kültürünü anlatan açık hava müzesini gezerek Yörük yaşantısına ilişkin ipuçları elde etmek mümkün. Her gün yüzlerce yerli yabancı artık Kemer'in simgesi olan bu bölgeye gelerek bu kültürü yerinde görme şansı buluyorlar. Kıl çadırda dinlenip gözlemelerini yiyorlar ve ardından muhteşem manzarasında Ay Işığı ve Kemer sahillerini izleme fırsatı buluyorlar. Yanartaş, Yanardere Vadisi'nin güney yamacında serpantitler içerisinde üç ayrı lokalitede çıkarak yanan doğal gaza yöre halkının verdiği isimdir. Gaz çıkış lokalitelerinden en çok ziyaret edileni Yanartaş iki olarak gösterilendir. En aşağıdaki ocakların altında büyük bir kilise yıkıntısı bulunmaktadır. Henüz kazı yapılamayan kilisenin erken Bizans dönemine ait olduğu ve ilk çağda burada bulunan Adanan Tapınağı'nın kalıntıları üzerine yapıldığı düşünülmektedir. Yanartaş, Likya'nın sönmeyen ateşidir. Yüzyıllarca denizcilere doğal fener görevi görmüştür. Kemer'in gece hayatı yaz sezonu boyunca çok renkli. Marina yakınlarında iki ayrı cadde var. Diskolar Caddesi ve Barlar Caddesi. Barlar Caddesi'nde İngiliz publarına ve hatta türkü barlara rastlamak mümkün. Diskolarda ünlü D J'ler eşliğinde partiler düzenleniyor. Kemer, konuklarına deniz, kum ve güneş tatilinden çok daha fazlasını gecesi ve gündüzüyle yirmi dört saat yaşanan ve hiç unutulmayacak bir maceraya atılma fırsatı sunuyor.